TÜİK'e güveniyor musunuz?
Hiç güvenmiyorum. TÜİK'e nasıl güveneceğim? Ya kardeşim ne var baba, ne aldın ha burada?
Ayak aldım.
Ayak.
yirmi beş lira.
Bak tamam kardeşim.
Hayvan ayağı, büyük hayvan ayağı.
Ha şey hayvan.
Heh.
Kaç tane aldın abi?
Bir tane.
Evet. yirmi beş.
yirmi beş lira.
Üstadım bir şey söyleyeceğim ya.
Ayağını alabiliyor bakın.
Ben diyorum ki o beğenmediğimiz sol parti dönemlerinde bin dokuz yüz doksan sekize gidelim. doksan lira asgari ücret, beş lira çeyrek altın değil mi? O beğenmediğimiz sol parti on beş çeyrek altın veriyordu. Bugünkü Allah dostları, bir dakika.
Hocam geç. Hocam geçmişe git. Hocam bana geçmiş anlatma. Benim aklım basmıyor geçmişe.
Dini, imanı, Kur'an'ı olan, Allah'a olan insanlar benim on beş altınımı niye çaldı?
Hocam onu geç geç.
Hayır, yirmi senede geldiğimiz noktaya bak.
Bak ona onun cevabını Allah'a verecek o.
Ben, ben diyorum ki tekrar C H P bakın.
Bana ne ya? Ben ya ben namaz kılıyor diyor, ben namaz kılıyor diyor ya da oruç tutuyor diye oy vermiyorum.
Bugün C H P, yarın C H P, sonuna kadar C H P diyorum.
Ben diyorum ki şimdi bundan sonra gelecek olan ne yapacak kardeşim?
Bu ülkede yolsuzluğu bitirdiğimizde yoksulluğu bitiririz.
Emin misin? Bitirebilecek misiniz?
Çok eminim. Çok eminim. Nedeni şu abi.
Nasıl bitirecek? Nasıl bir çözüm mesela?
Dur abi, örnek, bir örnek söylüyorum.
Nasıl bitireceksin? Buyur.
İspanya, İtalya, Yunanistan. Evet. Her ülke, üç ülkede büyük yolsuzluk vardı.
Doğrudur.
Hesaplaştılar. Şu anda en ufak bir şey yok. Emeklisi bin, bin iki yüz, bin üç yüz euro maaş alıyor.
Sayın Gürsel Bey. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin cümlemiz.
Hocam Allah yolunuzu açık etsin.
Amin cümlemizin hepimiz.
Ama ben şunu söylüyorum. Bu ülkede, bu ülkeye kim gelsin biliyor musun? Şu garibin hakkını yemeyen kimse o gelsin.
İnşallah.
Allah da onunla beraber olsun.
Bravo işte.
Tamam mı?
Siz kazanacaksınız. Emeklide yaşa takılanlar, emekli dul yetim hakkını alamayanlar, hak hukuk adalet sloganı atanlar, siz kazanacaksınız siz.